Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, Skibidi Tuvaletler bizi hapishaneye kaçırdı. Gördüğünüz gibi hapishanenin içindeyiz. Hapishaneye attılar bizi. Ve kameramanla birlikte bu hapishaneden kaçmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi kameraman da yanımda. Direkt hemen başlayalım. Burada yeri gördüğünüz gibi hep sular akmış. Skibidi Tuvaletlerin suları buralara hep akmış. Bu sandalyelerin üzerine atlayarak gitmemiz lazım. Direkt şunların üzerine atlayıp gidiyorum hemen. Bakayım burada. Ee, şu anda vantilö-, vantilatör değil ya. Ne diyordu buraya? Havalandırmaya girdik, evet. Havalandırmadan çıktık. Yerde dikenler falan var. Hemen atla şuralardan. Atla atla atla. Şuradan geçelim hemen arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar bu arada Skibidi Tuvalet. Ben hiç sevmiyorum onları ya. Ben kameramanları tutuyorum bu arada. Kameramanları tutanlar videoya like atıp kanala abone olabilirler mi lütfen? Cidden çok yardımcı olursunuz hem. Hem de tarafınızı belli edersiniz derken gördüğünüz gibi tuvalet, aman aman keşke değmeseydim buna. Şuradan bakalım hemen. Tuvaletlerin suyu akmış. Tuvaletlerin suyu akmış şurada göreceğiniz gibi. Onların üzerine atlayarak geçiyoruz ve burada lazerler falan var şu arkadaşlarla birlikte hemen geçelim. Aman ölmeyin, dikkat edin. Şöyle burada yerde dikenler falan. Ay, kameraman düşmüş. Beni burada bırak diyor. Ben bu oyunda iyi değilim diyor. Canım benim, yapacağım bir şey yok, bırakmak zorundayım ama kurtarırım sonra seni, sen merak etme bak. Lazerlerin üzerinden geçiyoruz hemen. Şöyle geçelim. Burada böyle yine bir diken var. Skibidi tuvaletler, siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Her yere diken koymuşsunuz ya. Uyuyor, uyuyor abi, uyandırmadan hemen gidelim. Uyandırmadan gidelim. Ne diyor? Uyandırma diyor. Evet, uyandırmayalım. Bu arada kameraman kaçmış oradaki dikenlerden göründüğü üzere. Şöyle hemen. Ay, kanalizasyona geldik ya. Çok kötü kokuyor burası. Aman dikkat edeyim aman. Skibidi tuvaletlerin bokları var burada ya. <laughs> Neyse. Şöyle hemen gidelim. Çıkışa doğru gidiyoruz hemen. Atla atla. Sakın suya düşme, zaten su çok kötü kokuyor. Vallahi bir ay banyo yapsam çıkmaz bu koku üzerinden galiba. Eğer düşersem. Umarım düşmem. Şurada ince bir yol var ama ince yoldan düşmeyelim. Şuradan hemen gidiyoruz. Ay, şunlara bakar mısınız? Ne kadar pis şeyler bunlar. Borular. Aman hiç değmek istemiyorum ama tek çıkış yolu burası olduğu için gitmek zorundayım. Şöyle şuradan gidelim. Hemen bu tahtaların üzerinden atlıyorum. Şu tahtaların üzerinden direkt atla. Aman ipince bir yol. Kırılmasın inşallah. Tamam. Geçtik hemen ve hızlandık biraz, fark ettiyseniz hemen hızlı hızlı gidelim. Bayağı büyük bir yer burası hemen. Atlıyoruz. Atla, atla. Aman kanala düşeyim deme. Aman kanala düşeyim deme. Kameraman buraları geçebilecek mi emin değilim. Bakalım kameraman neredeymiş. Ve borular ne kadar pis ya. Şuradan hemen gidelim. Hemen gidelim. Atla şunun üstüne. Şuradan. Şu, şu biçimde. Heh, tamam. Geçtik bu kısmı. Bakon da burada. Bakon. Ne yapıyorsun Bakon? Ne haber?
Hemen şu borunun da üstünden atlıyoruz. Şöyle. Nereye geldik şimdi? Biz nereden geçtik? Burada şey varmış. Oo, aman aman aman. Kameraman dikkat dikkat gelmesin bu buraya tarafa. Aman geliyor vallahi, aman suya az daha suya değiyordum. Direkt kaçalım. Skibidi tuvalet şarkısı çalıyor arkada. Aman aman. Hızlı bir şekilde koşalım. Bak takip ediyor bizi. Bizden hızlı mı geliyor ne? Biz galiba bizden hızlı geliyor. Aman nane yedik galiba. Galiba nane yedik. Hızlı bir şekilde ah! Evet arkadaşlar bizden hızlı gidiyor. O zaman nasıl geçeceğiz biz bu kısmı? Hemen şöyle direkt başladım. Aman direkt geliyor. Direkt geliyor. Kameraman sen dikkat et. Ben başımın çaresine bakarım. Hii, Bakon da ölmüş arkadaşlar, gördünüz mü? Aman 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 aman. Aman aga aman aga. Koşun Bakon arkada. Bakon dikkat et Bakoncuğum. Bakoncuğum dikkat et ama ben de dikkat edeyim. Ben de dikkat edeyim. Şuradan hızlı bir şekilde dönmem lazım. Yoksa yakalıyor bizi. Tamam. Orada bayağı yavaşladı. Bayağı yavaşladı. Direkt şuradan atla hemen. Tamam. Geçiyoruz hemen. Gördüğünüz gibi şehri istila etmişler. Şunun tipine bakar mısınız arkadaşlar ya? Git be. Skibidi tuvalet. Sizi istemiyorum ben. Kameramanlar. Kameraman never dies diyoruz. Arkadaşlar orada Skibidi Tuvalet'in yeni bölümü, yeni bölümünü izleyen var mı? T V Man, ee, ne diyeyim? Titan T V Man upgrade aldı. Çok daha güçlü oldu. Şöyle hemen gidelim. Ve Profesör, Profesör Skibidi Tuvalet öldürdü. Şunların üzerinden atlayalım hemen. Şu şekilde. Şu, geç buradan. Ben geçiyorum. Aa, o kim ya? G-Man Tuvalet orada. G-Man Tuvalet'i olan bir haddini bildirelim değil mi? Gel bakayım buraya G-Man Tuvalet. Hemen elimize bazukaları alacağız galiba. Oradaki kişilerin elinde bazuka vardı aynen. Aldım elime bazuka. Aman geliyor bu tarafa. Bu tarafa doğru geliyor. Aman. Aman bana değeyim deme. Aman aman bana değeyim deme. Şu anda seni öldüreceğim. Böyle böyle öldüreceğim yavaş yavaş. Ölsene. Ölmüyor. Ölmüyor. Arkadaşlar sabahtan beri vuruyorum. Daha canı yeni yarıma geldi ya. Abi nasıl güçlü bir şeysin sen ya. Var ya dokunsa öleceğim kesin. Aman bana yaklaşayım deme. Aman bana yaklaşayım deme. Yalnız istersen istersen G-Man ol. İstersen profesör ol. KeenBlox ailesine sökmez bunlar. Arkadaşlar sizi bir abone bir like çok görmezsiniz değil mi? Seviliyorsunuz. Bak şunun tipine bak, ağzı açık. Reis can az kaldı. Sık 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 sık. G-Man sonun gelecek. Sen o Titan kameraman yaptıklarından sonra senin sonun gelecek. Canım benim. Şöyle canı çok az kaldı. Bir canı kaldı. Bir evet arkadaşlar. G-Man'i şu anda alt etmiş bulunmaktayız. G-Man gününü gösterdik G-Man'e. Şuradan hemen devam edelim. Şimdi ne oluyor? Şu an daha kaçtık sayılmaz. Daha kaçtık sayılmazmış. Aman çok hızlı oldu bir anda. Bir anda çok hızlı olduk. Şöyle şu to- toprakların üzerinden atlıyorum direkt. Aman aman atla. Aman şuradan aman düşmeden hemen. Şu kısımdan şu, şöyle. Bak çok tehlikeli bir yerdeyim şu anda arkadaşlar. Koş koş koş. Şuradan gideceğiz. Gidiyoruz. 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 Hemen zıpladım. Şuradan hoplayalım hemen. Şu an nereye çıkıyoruz? Dağa mı tırmanıyoruz? Ne tepeye mi tırmanıyoruz? Anlamadım. Neyse hemen tırmanalım bakalım. Artık kaçmak istiyorum ben buradan.
Kaçalım direkt. Ama ee, evet arkadaşlar, burada kameraman burada ne diyor bize? Ne demeye çalışıyor? Tebrikler diyor. Kazandın diyor. Sakın bu kısma gitme diyor. Çok tehlikeli diyor. Ben gitmek istiyorum. Ama arkadaşlar gitmeyeceğim ya. Çok güzel. Neyse. Ben de arkadaşlar yavaştan videoyu bitireyim. Gördüğünüz gibi Skibidi Tuvalet hapishanesinden kaçmayı, kaçmayı başardım. Siz de bir like, abone yaparsanız çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.